İleri gelenleri yan yana geldi ve bunu protesto edelim, bu zulmü protesto edelim diye yola düştüler. Ama ne yazık ki işte Digor'a iki kilometre kala buraya geldiklerinde devletin kolluk güçleri tarafından üstlerine mermi yağdırıldı ve burada altısı çocuk, on yedi insanımız yaşamını yitirdi. Katliamın bilançosu daha büyük olabilirdi. O bilançonun daha büyümemesinin tek bir nedeni diğer köylerden gelenlerin karakollar tarafından tutulması ve buraya ulaşmalarının engellenmesiydi. İnsanlar burada can pazarı yaşadılar. on yedi insanımızı yitirdik. Resmi rakamlara göre altmış yedi yaralı var ama biz biliyoruz ki yüzlerce yaralı vardı. Ama zulüm bununla da bitmedi. Yaralılar hastaneye kaldırıldı, baskı gördüler. Kolluk güçleri hastaneyi ablukaya aldı. Yaralılar orada da psikolojik işkence başta olmak üzere kötü muameleye maruz kaldılar. Peki devlet ne yaptı? Siyasi iktidar ne yaptı? Buradaki katliam olduktan sonra bütün devlet ayağa kalktı ve bunu red mi etti? Hayır. Yargısal süreç başta olmak üzere yargısıyla, kolluğuyla, devletiyle, siyasetiyle Digor katliamının üzeri örtüldü. Yıllarca yargılama yapılmasına dahi izin verilmedi. İçlerinde sekiz yaşındaki çocuk dahil altısı çocuk, kadın, yaşlı. Ama bu yetmedi devlete. Bütün süreçlerin üstünü örterek aslında klasik bildiğimiz bütün katliam silsilelerinde, bütün katliamlarda yaşanan aynı şeyi yaptılar ve bir yargısızlıkla, bir hukuksuzlukla, bir yargıdan kaçırma haliyle yüz yüzeyiz. Evet, onlara sözümüz ne olursa olsun bu katliamın takipçisi olacağız. Unutmadık, unutturmayacağız. Digor halkı var oldukça, partimiz, mücadelemiz var oldukça Digor katliamını da her zaman hafızalarda yerini alacak ve biz mutlaka bunun hesabını soracağız.